Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ankaralı kardeşiniz İlhan ben. Ankara Gökleri kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı pazarlar. Arkadaşlar, değerli dostlar, kardeşlerim. Dün de söylemiş olduğum gibi beyaz yavrumuz tüyden çıktı. Onunla şu bal kafa boz dumanlımızı bir uçuralım. Biraz nefes alsınlar. Yeni yeni oyuna biniyorlar. Eğitimlerini kesmeyelim arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz beyaz yavrularımız da yeni yavrularımız. Kanalımıza yeni gelen arkadaşlara buradan <clears throat> tekrardan selamünaleyküm diliyorum. Hoş geldiniz, sefa verdiniz arkadaşlar. <clears throat> Umarım biz değerli kardeşinizden memnun kalırsınız. Dün bir semaver sözü vermiştim. Akşam hava bayağı serindi. Bizimkileri buraya çıkartamadım. O yüzden de semaveri yakmadım. Ben kendim olsam yakıyorum. Kış ortasında da olsa yakıyorum yani. <clears throat> Yavaş yavaş şu kuşumuzu bir çıkartalım. Onu çıkarttık. Görmüş olduğunuz gibi orada arkadaşlar. Bir uçuralım, bir nefeslensinler. Şuradan beyaz yavrumuzu da bir alalım. Gel. Gel. Beyaz yavrumuz da çıktı. Görmüş olduğunuz gibi. O da yerini alsın. Bir de onun yanına <clears throat> uçucu atalım öğretmenlerini. Değerli kardeşlerim. Yavrularımıza bakın maşallah. <clears throat> Pardon. Bunları bir kovalayalım arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi onları da kovaladık. Bunlar şimdi biraz uçsunlar. Biraz onları izleyelim sizlerle. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Dediğim gibi beyazımız tüyden çıktı. Artık zamanı geldi, uçuyor. Yanındaki balkafa boz dumanlı. O da çekiliş kuşumuz. O da söktü yavaş yavaş, döndü taklayı. <clears throat> Şöyle görmüş olduğunuz gibi geziyorlar. Bunları bir kapatalım. Bismillah. <clears throat> Gök geziyor. Evet, beyazla boz dumanlı da orada geziyor. Gezsinler arkadaşlar, biraz uçsunlar. Güzel o kanatı ısındırsınlar şöyle. Bakın ikinci uçuşuna rağmen kuşumuz ne kadar sağlıklı gezdiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani kesinlikle kuşumuz nefesli falan değil. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Kuşumuzu bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Kesinlikle tüyden çıkmadan uçurmadığımız için kuşumuz bu kadar sağlıklı. Bakın kapanışlara falan bakın. Bu kadar sağlıklı gezebiliyor. Eğer biz bu hayvanı tüydeyken buraya çıkartmış olsaydık, bu hayvan canının yandığını bildiği için korka korka uçup gelip kendini sağa sola atacaktı. Biz buna meyil vermemek için kuşumuzu tüy dizimini tamamladıktan sonra uçuma aldık. O sebepten dolayı da gördüğünüz gibi kuşumuz aynı nefes vermişiz gibi sağlıklı bir şekilde gezebiliyor.
İnceden bir kuş serelim altına da. Çünkü fazla yorulmaması için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gezmeleri devam. Şuradan yavrularımızı açalım bir. Onlar da bir gelsin. Gel. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu sağlıklı gezmesinin tek amacı, benim söylediğim faktörleri uygularsanız kesinlikle kuşunuz ne başka bir dama atar ne de başka bir yere konar. Böyle nefesli bir şekilde yüksekte uçmaya devam eder. Tabii ki yanına bir tane de öğretmen atmanız şart. Bakın havada kendi kendine bir şeyler yapmaya çalışıyor. <clears throat> Gök takkalımız da tüyden çıktı ama o biraz yanık büyüdüğü için daha yeni yeni <clears throat> çıkıyor. Değerli kardeşlerim. Gördüğünüz gibi kuşlarımız çok sağlıklı yani. Fizikleri, duruşları, renk tonajları hepsi çok güzel arkadaşlar. Elimizden geldiğince kuşlara bakmaya çalışıyoruz. Bakın şu yavruyu görüyorsunuz değil mi? Ağzı nasıl açık. Sadece kümesten çıktı, buraya attı kendini. İşte bu kuş tüy dizimi olmadığı için ağzını böyle hep açar. Ama tüyden çıktıktan sonra kesinlikle o hareketi yapmayacaktır. <clears throat> Neredeler? Şöyle bakalım bir. Hava da bayağı güzel. Yarın pazartesi sokağa çıkma yasağı bitiyor biliyorsunuz. Hemen anneme gideceğim. Canım ona da çok sıkkın. Ama elimiz kolumuz bağlı bekliyoruz. Elimizden hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Dünkü videomda da söylediğim gibi annenize babanıza sahip çıkın arkadaşlar.
Böyle değerli kardeşlerim, gördüğünüz gibi yavru eğitimimiz devam ediyor. Bugün yavrularımızı uçuracağız. <clears throat> Dünküdeki attığımız gökümüz. Onda yumurta var, bekliyorum yani. O yumurta diziyor belli. Dün bizi bayağı zorladı. Yavrularımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın hepsi yavru. Bu sezonun yavruları. Daha hediye ettiklerimiz de var yani içlerinde. Ona rağmen folluklarımız yavru kaynıyor. Şöyle göstereyim ben size. Anne bakın kusuyor, gördünüz mü? Maşallah yavrusuna bakıyor. Burada bir sıkıntı problem yok. Şurayı açalım. Oradaki annemize bakalım bir. Onun da altında yavrusu var. O da maşallah yavrusuna bakıyor. Bir sıkıntı problem yok. Yavrumuz gayet sağlıklı. O kirliden üçüncü ağız yavrumuz bu. Bir türlü nasip olmamıştı bize. İnşallah bu sefer yavrumuz nasip olacak. Bakın arkadaşlar hala uçuyorlar, gördünüz yani. sekiz on dakika oldu. Yavrumuz sağlıklı bir şekilde uçuyor. Beyazlarımız üçüncü yumurtasını gelmiş. Yani üçüncü yumurtası derken uçan beyaz yavrumuz ağzı bir. Bunlar iki. Üçüncü ağız yavruları altında gördüğünüz gibi yumurtlamış dişimiz. Dişimiz burada yatan erkeğiydi. Paslarımızın altında da yumurtaları var. Burada balgafa bozdumanlımızın yavrusu geliyor. Uçan balgafanın annesi. Burada anaç kökümüzün yumurtaları devam ediyor. Şuradan bir şunu alıp bir yukarıya bir hedefe bir koyalım arkadaşlar pasımızı. Neden diyeceksiniz? Çünkü artık bakın gördünüz mü, geldi bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle olması lazım işte. İşte hayvandaki e, tüy dizimi tamamladıktan sonra kelebek gibi böyle rahat bir şekilde gelir. Ne başka bir yere atar, ne başka bir yere konar. Hedefiniz nereyse oraya gelir. Angel da içeride biraz huysuzlandı. Benim burada olduğumu biliyor. Beni çıkartmıyorsun diye bağırıyor. Arkadaşlar biliyorsunuz kızımız hamile. Gel buraya kızım. Buraya gel. Kızımız hamile.
Ona da kıyamıyorum. Canımın içi benim. Yavrusundan isteyen arkadaşlarımız olursa. Evet bakın bal kafa bozdumanımız da geldi. Gördüğünüz gibi. İlk uçumlarını ve kalkışlarını çok güzel tamamlayıp yerine geri geldiler. Onları tebrik ediyorum. Bakın şimdi şu sağ tarafta uçan gök. Şu an kanatlarını açıp altta uçuyor. O gökümüz arkadaşlar altı yedi yaşında. Yani yaklaşık bana yedi yıldır falan. Yavaş kızım yapma. Hizmet veriyor. <clears throat> Altı çok sağlam kuşumuzun. Yavrularında da bunu size izletip göstereceğim. Ne kadar güzel olduğunu. Gök kendini buraya atamadığı için şu görmüş olduğunuz aradan kapatıp kendini şuraya bırakıyor. Bırakamazsa tekrardan perdahlanıp kendini dikiyor. Bir şekilde gelip kendini oraya atıyor arkadaşlar. Kızım, canımın içi. Fıstık babam benim. Fıstık kızım benim. Gel bir bak şurada kim varmış gel. Kim varmış orada babacığım? Hı? Kim varmış orada? Hı? Allah'ım seni ne güzel yaratmış yaradanım. Hı? Hı? Senin annen bize ne güzel yavru vermiş senin. Sen de bize güzel yavrular vereceksin. Gel bakalım buraya gel. Gel bebeğim buraya hadi gel. Gel kuzum benim. Hı. Evet arkadaşlar dediğim gibi Angel'ın yavrusundan isteyen olursa bana ulaşabilir arkadaşlar. Yorumlarda da belirtebilirsiniz. <clears throat> Gel kızım buraya. Tahmini Mayıs'ın onunda falan ee, kızımızın yavruları doğum yapacak. Bakın bayağı bir gökler görebiliyorsanız eğer yükseğe çektiler kendilerini. Orada siz görebiliyorsunuzdur belki. Ben göremiyorum güneşten de. İnşallah siz görüyorsunuzdur. Bayağı yüksekteler yani. Şşt, gel kızım buraya. Evet. Değerli dostlar durum böyle. Tekrardan şöyle bir açayım size. Bakın havada uçan gökümüzün yavrusu. Arkada görmüş olduğunuz takkalı onun yavrusu. O arkadaki gökler yavrusu. Yani bolluk bereket içinde bir sezon geçirdim ben. Kuşlarımız gayet sağlıklı ve fizikli. Elimden geldiğince baktığımı düşünüyorum ben kuşlarıma. Sizler de bunu görebiliyorsunuz.
Bu görmüş olduğunuz manzarada hem keyif alıyorum hem kuşlarımı uçuruyorum. Dediğim gibi kuş benim kapımda uçuyor. Ne şekilde uçarsa uçsun kuş benim arkadaşlar. Bunları size yaşayarak lanse etmeye çalışıyorum. <clears throat> Umarım beğendiğiniz video olmuştur değerli dostlar. Bugün de ufaktan da olsa sizlerle bir video paylaşmak istedim. Devamı gelecek tabii ki. <clears throat> Beni seven, sevmeyen, kucaklayan, kucaklamayan herkese sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah hepinizden gani gani razı olsun. Yani bütün dürüstlüğümle size burada her şeyi yansıtmaya çalışıyorum. Kesintisiz bir yayın sunmaya çalışıyorum size. Kendi başıma, tek başıma hem çekiyorum hem kurguluyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum işte burada size. Fıstıklar geldi. Bakalım gökün şimdi gelme şeklini bir görebilsek. Ondan sonra yavaş yavaş kapatalım. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler beğendikçe, yorum attıkça ben çok mutlu oluyorum. Yalnız olmadığımı hissediyorum. Bu da beni çok onur ediyor. Dediğim gibi biraz canımız sıkkın, kafamız dağılsın diye de. Otur kızım oraya da, aferin. Böyle bir video çekiyoruz işte. Hem bu sayede sizler de benden biraz daha haberdar olun istiyorum. Değerli kardeşlerim. Gökün bir gelişini çekeyim, ondan sonra yavaş yavaş kapatacağız arkadaşlar işte. O görmüş olduğunuz aradan kapatıp direkt kümese geliyor. Belki şimdi geliyor olabilir. Bu dönüşler onu gösteriyor çünkü. Kapattı. Bir dahaki dönüşünde gelir herhalde. Bay güvenliğimiz de burada. Görüyorsunuz. Kümesin bekçisi. Evde olmama rağmen bizi bekliyor mecbur. Kümesimiz de bekliyor. Kesinlikle kuşlar böyle zarar vermez. <clears throat> American Staff Tiger. Kaplan postu diye geçiyor arkadaşlar köpeğimiz. Secereli. Annesi, babası, kardeşleri hepsi bizde. İsteyen arkadaşlar hepsi gösterilir. Hiç sıkıntı, problem değil. Bizde her şey şeffaf. Yalan dolan kesinlikle işimiz olmaz. Değerli kardeşler.
Gök bu sefer geliyor galiba, bakın. Gök arkasında uçtuğu için gelmiyor. Hadi git yerinde otur babacığım. Ya kuzum benim. Hı? Dur, her yerimi çizdin kız. Her yerimi çizdin eşek sıpası senin. Ağzını burnunu yırtarım senin bak. Ağzını burnunu yırtarım senin, gel buraya. Senin ağzını burnunu yırtarım bak. Ağzını burnunu her yerini yırtarım senin. Ağzını burnunu yırtarım. Değerli dostlar, kardeşlerim, yani bilgi amaçlı sormak istediğiniz bir şeyler varsa sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere e, kuşlar konusu hakkında yüklü bilgiye sahibim. Sizleri de bilgilendirebilirim. Gel kızım buraya. Bundan endişeniz olmasın. Bakın gök geliyor oradan galiba. Angel buraya gel kızım. Gel bebeğim buraya hadi. Gel benim fıstığım. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Fındık kurdu. Ne yapıyorsun sen? Hı? Evet, oğlumuz yavaş yavaş gelmek istiyor galiba. Dediğim gibi gelsin. Ufak bir inişini kaydedelim. Ondan sonra kapatayım arkadaşlar. Galiba ilk yavru uçuşumuz başarıyla geçti. Dediğim gibi yavru tüyünü dizdikten sonra <clears throat> uçması daha sağlıklı. Çünkü canı yanmayacaktır, bunu hissetmeyecektir. O sebepten dolayı da fazla bir yorgunluğunu e, anlamayacaktır. O yüzden uçacaktır arkadaşlar. Yaklaşık on dakika falan kuşumuz uçtu. Bu güzel bir başarı. Bakın gök şimdi kapattı, geliyor oradan. İnşallah kapatır. Evet. Bakın. Bu kapatış geleceğine dair bir işaret. Ama gelecek yani şimdilik. Evet. Şu an dolandı geliyor. Bakın geliyor. Bakın. Gördünüz? Aynen de böyle. Ya oraya atar ya o köşeye atar. Oradan da buraya atar. Yani başka türlü kendine bastıramıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kızıma da bir like istiyorum sizden. Umarım beğenmişsinizdir onu da. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Görüşmek üzere.